Cem, dün sabah herhangi bir yasaklı madde kullandın mı?
Kalemleri çıkarın.
Parmaklarımı sıkabilir misin?
Kağıtları toplayın.
Cem, beni duyuyor musun? Dünkü sınavdan önce herhangi bir madde kullandın mı?
Oğlum yasaklı madde falan kullanmaz benim. Kendine zarar vermekten korkar bir kere. İlk geldiğimizde acildeki doktorlara da anlattım bunları.
Anlıyorum Meryem Hanım. Bakın, anne babalar genellikle çocuklarının yaptığı her şeyden haberdar olduklarını sanırlar. Ama maalesef genelde yanılırlar. Yani ben de Cem'in yaşındayken yanlış kararlar vermiştim. Annemi çok üzmüştüm. Eğer Cem...
Ben oğlumu tanıyorum. Sizin gençliğinizde yaptığınız hatalar sizi bağlar. Ben evladımdan eminim.
Cem sınavdan önceki gece bir yere gitti mi?
Evdeydi. Bütün gece ders çalıştı.
Ders çalıştı. Peki birlikte çalışması için herhangi bir arkadaş falan geldi mi eve?
Yanında da yasaklı madde getirdi, öyle mi? Sizin arkadaşlarınız gece çalışmaya geldiğinde sizi mi zehirliyordu? Yani her genç böyle mi yaşıyor?
Bakın Meryem Hanım, siz beni yanlış anlıyorsunuz.
Doktor bey, ben çocuğumu sürekli karşıma alıp konuşurum. Yani sürekli kontrol altındadır, odasını kontrol ederim. Yani gözüm sürekli üzerindedir.
Öyle mi? Hani güveniyordunuz oğlunuza?
Güveniyor olmam aptal olduğum anlamına gelmiyor. Gözüm her an üzerinde. Dün de bütün gece ders çalıştı. Sonra da sınavdan, puanlardan falan bahsettik. Üniversiteye başladığında saçını uzatmak istediğini söyledi. Sonra da gidip yattı. Bunları daha kaç kez anlatacağım? Benim oğlum yanlış yapmaz.
Peki. Cem'in yakın zamanda sağlığında gözle görülür bir değişiklik fark ettiniz mi? Ya da ailede benzer bir vaka yaşanmış mıydı?
Hayır. Aile dediğiniz Cem ve benden ibaret. Başka da kimse yok. Cem?
Cem! Cem!
Oğlum.
Hemşire hanım!
Doktor bey.
Hemşire hanım! Cem sakin ol, tamam. Sakin ol. on miligram diye yapasam çabuk.
Hazırlıyorum hemen.
Doktor bey ne oluyor?
Nöbet geçiriyor. Hadi hemşire yardım et, hadi. Cem, Cem. Cem sakin ol, tamam tamam geçti, tamam sakin ol.
Bu oda bir erkek çocuğu için fazla temiz değil mi ya? Baksana ne kadar düzgün.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Benim odam çocukluğumda aynı böyleydi.
Hadi canım. Ben mutfağa geçiyorum. Sen burayı halledersin o zaman.
Tamam.
Sen gençken odanı topluyordun yani.
Yani biz erkeğiz diye illa pislik içinde mi yaşamamız lazım anlamadım.
Hayda. Erkeksin diye demiyorum tabii ki. Ya bazen öyle bir anlatıyorsun ki sanki hiç hata yapma şansın yokmuş gibi eskiden.
Ee, hatasız kul olmaz diyoruz ve bu konuyu burada...
Kişisel bir soruyu konuyu saptırarak değiştirmek. Ben bunu yapan birini tanıyorum ya sanki. Vardı böyle biri. Dur, gelecek şimdi aklıma. Kimdi, kimdi? Vardı biri ama.
Kimmiş?
Hekimoğlu olabilir mi acaba?
Tabii canım. Öfkesini, aksiliğini ve kendini beğenmişliğini çıkar. Aynı benim ruh ikizim. Gerçi ben kendimi beğeniyorum. Yalan yok.
Şş, bak ne diyeceğim. Biz bence aramızda para biriktirelim. Sana bir tane baston alalım. O zaman tam hoca gibi olursun.
Ha ha ha.
Ay, her yer bardak çanı. Mehmet Ali gel bir.
Geliyorum.
Gel bir gel.
Geldim. Heh.
Annesi kışlık domates yapmış. Yani hatta on kış yetecek kadar domates yapmış. Kapağa baksana, dışa doğru bombelenmiş. İçinde anaerop bakterileri üreyince böyle olmaz mı? Bence zanlıyı bulduk.
Ayıp ediyorsunuz ama. Ben sizi yasaklı madde bulmaya gönderiyorum. Siz bana bir kavanoz domates getiriyorsunuz.
Çocuk makarna batağına düşmüş hocam. Gece yatmadan önce yiyormuş bunlardan.
Hmm. Bu kavanozla güzellik arasındaki ilişkiyi söyleyebilir misiniz bana? Süreniz başladı. Hı? Şu güzelliğe bakın be. Çanakkale güzeli. Fıstık. He? Kırışıklık yok. Hiçbir şey yok. Botulinyum toksini. Clostridium botulinum. Topraktan Clostridium bakterisini alıyoruz. Kavanozumuzun içindeki oksijensiz ortama sokuyoruz. Bakteri çoğalıyor. Zehir saçıyor. Pırt yapıyor. Kapağı açarken pıst yapıyor. İyince pert. Botulizm.
Bu domates sosu sadece botulizmin değil, gastroenterite, kalp semptomlarına, kafa karışıklığına sebep olan yüzlerce toksinin de kaynağı olabilir hocam.
Yani gastroenteriti bilemem ama kafa karışıklığı tam benim alanım.
Ha, hocam ne yapıyorsunuz?
Yiyelim, güzelleşelim. Hı? Geçti mi kırışıklıklar? Bakın bakayım. Hı?
Ya ölmek mi istiyorsunuz? Niye yaptınız böyle bir şey şimdi?
Ayıp oluyor ama Memoli. Bak hiç beni kurtarmak için hiçbir şey yapmadın. Arkadaşın nasıl panik oldu?
Ben özgür iradeden yanayım hocam.
Bravo. Gıda zehirlenmesi olamaz. Delikanlı daha yeni nöbet geçirdi.
Madde kullanımı da olamaz çünkü geldikten iki saat sonra nöbet geçirdi.
Tamam. Gıda zehirlenmesi veya madde kullanımı değilse ne olabilir? Bu semptomlara ne neden olur?
Tarım ilaçlarıyla zehirlenmiş olabilir mi?
Karbamatlar?
Veya organofosfatlar, organoklorlar.
Solunum yoluyla mı almış, ağız yoluyla mı?
Ee, henüz söyleyemeyiz erken.
Emre'ye söyleyin. Hemen pralidoksin başlasın hastaya.
Tamam. Ha, hocam bir de çocuğu baştan ayağa yıkamamız gerekiyor. Vücudunda hala zehir kalmış olabilir.
Oo, çoktan hamamda. Bıcı bıcı yapıyor. Meslek aşkını görüyor musunuz? Adama domates bile yediriyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.